Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. on buçuğa on bir buçuk kapsül model kuka, ikili imame sistem yaptık. Vidalı birleşim. İster tek sistem püsküllü günlük koleksiyonluk, ister üçlü saçaklı sistem, vidalı birleşim. Buradan istenildiği zaman değiştirilebiliyor. Vidalı hitame, kalın delim, çoklu ip. Sipariş üzerine yapıldı. Günlük kullanımı ve koleksiyona uygun. Çok temiz, güzel bir tesbih oldu. Sahibine hayırlı olsun. Güzel günlerde meşk eylesin.